Arkadaşlar yeter, bitsin ben artık ya. Arkadaşlar bu ne tür bir yalancı bilmiyorum. Yani arkadaşlar dedik bu serisi bakın görün şimdi. Şimdi görüyorsun şu anda. Diyor ki abone ol, like at diye şey yapmışım zaten ya, şartlar yorumda diye yazmışım da. Diyor ki bana kıskanma yazıyor diyor. Bu gerizekalı mı, okuması mı yok? Anlamıyorum ki. O kadar ezik olduğunu düşünüyorum diyor. Arkadaşlar bir de kendi şeyinde yapmış. O bana şey diyor dedi. Kıskanma diyor dedi ve burada kıskanma diye bir şey yok. Görüyorsunuz bakın yok. Buraları da göstereceğim, o şey ben haklı olmayayım diye sadece buralarını gösterdim. Onun kanalına girerek bakabilirsiniz bu arada. Ona bildirebilirsiniz. Arkadaşlar yani. Bakın hepsini size okuyacağım. Öyle dedi. Ben de sus velet benim helim var dedi. Çünkü o yani bana kısaca yalan söyleyerek hava atmaya çalıştı. Ben de ona hava atıyorum. Elik lavuğu var, sarı lavuğum da var. Perfect boynuzum da var ve daha fazlası bok ya dedim. Çünkü yani kısaca yalan söylüyor. Ya o yüzden normal ben küfür etmem bilirsiniz. Şimdi böyle bir şey yazmıyor. İlk önce okumayı öğren öyle gel dedim. Yani diyor ki kıskanma yazmıyor. Burada yazmıyor. Görüyorsunuz. Göreceksiniz. Burada kıskanma da yazmıyor. Burada da kıskanma yazmıyor. E bu nereden atıyor? Götünden mi? Tövbe estağfurullah. Bakarsan vallahi yemin ederim ayıp oluyor ama demek lazım. Ve sen bittin dedim. Çünkü ona şey yapacaktım. Bildireceğim artık. Yeter, size bildirin lütfen, yardımcı olun. Timsah ne, ona yazdım ve bir kere benim birlik ayıcığım ve mor boto var ve huysuz ayıcık ve waffle ayıcığı, ejderha bilip güneş ayıcığı var ve buradan daha fazlası var. Bir şey diyeceğim arkadaşlar, benim de waffle ayıcığım var. Var. Bildiğiniz var. Hediye ettiler. Gösterdim zaten kendi şeylerimi gösterirken petlerimi. Bunu gerçekten Ela TVX'de. Zaten benim ismim Ela'da. Bilmiyorum. Ya kendi ismi olabilir. Ben ayıcık çekilişi yapıyorum, sen ne diyorsun diyor. Hava atmaya çalışıyor. Ayıcık çekilişinde ne var oğlum? Sanki pasport çekilişi yapıyormuş gibi düşünüyorsun. Sen bittin dedim çünkü şey yapacağım.